Ha, bu Brain. Tamam bu.
Kid who's four, each day I grow some more. I like exploring, I'm Caillou. So many things to do, each day is something new. I'll share them with you, I'm
Bu arada yeni bir seri yeni bir seri başlatmış.
Anne!
Serinin, serinin adı da Brain Emcüklemesi. Brain Emcüklemesi.
Anne! Anne! Ne?
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
<laughs> Za.
<laughs> Za chat.
Ay bugün Arife'ymiş.
E.
Ay maşallah.
E. Ben anlamadım. Ay, ay bugün Arife'ymiş de ne var ki? Hakan Yavaş. Ne alaka Hakan? Ha, bel altı. Okey. Arkadaşlar şuna da bir açıklık getirmek istiyorum konudan yeri gelmişken. Ben bel altı esprileri anlamıyor değilim. Yani şöyle bu dili anlamıyorum. Yani bunları hakim değilim. Hayatımda hiç sosyal medya dili kullanma gibi bir şey. Saf değilim. Saf değilim vallahi yani anlatılınca anlıyorum da bir sus devam et. <laughs> Yine inst- evet ya gene Insta'ya düşmüşüm. Altına da herkes şey yazıyor. O kadar komiğime gidiyor ki diyorlar ki bu kız R P diyorlar. Oysa düşünüyorum da abi düşünsene demek ki ne kadar hani hani şeyi düşünüyorum ne kadar demek ki hani saçma şeyleri anla ne kadar aslında normal şeyleri anlamıyorum ki bana R P diyorlar diyorum. Beni üzüyorlar. Orada böyle bana yorum yapanlara hemen siz bir karşı saldırıya geçin. Deyin ki yo falan deyin böyle. İşte ne bileyim çok severiz falan deyin. Abi şaka yapıyoruz.
Ah.
Ne oluyor be?
Erkek kafası, kadın kafası, kız çocuk kafası, erkek çocuk kafası.
Yarrak mı kafası?
Ay maşallah.
Ya. Ya üf ya. <laughs> Ya çok kötü. Çok leş. <laughs> Çok kötü.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğuyum.
Ferit.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Ferit.
Yok.
Ferit. <laughs> Ferit'e buradan selam. Allah'ım bu editi kim yapmıştı? Çok güzel olmuş ya.
Seninle bir oyun oynayacağız. Bu suya ben ne söylersem aynısını tekrar edeceksin. Tamam mı?
Ne yapacaksın dayı ya?
A
A
B
B
C
C
D.
D.
Abi çok korkunç. Çok korkunç.
Odamdan dabbe sesleri geliyor. Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Neden? Neden? Çocuk niye biliyor bu küfürleri? Çocuk niye bu küfürleri biliyor?
Bak beni amına koyayım, gece gece beni gene sinir ediyorsunuz.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
<laughs> Oh yeah. <laughs> Chat gelmiştir. Yayına chat. <laughs> Yemin ederim yayına chat gelmiştir.
Sevgiyle kalın.
<laughs> Konuklu yayında chat. <laughs> Chat lütfen, chat lütfen esprilerinizi biraz hakim olun. Konuğumuz var. Chat konuğumuz var chat. <laughs> Chat konuğa iyi davran. Aga. Survivor.
Amca jandarma geliyor. Jandarma jandarma.
<laughs> Ney? Ney?
Yavaş yavaş yavaş. Gir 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 peşinden. Ver açıklana. Yavaş. Yavaş. Frene bas lan.
Allah. Allah.
Frene bas oğlum. Sakin ol.
Ben de araba benim.
Lan frene bas. Frene bas, halen daha gaza.
Ha, ben dans edecek sandım. Oha çok iyi.
Ayağım. Ayağımı vurdum.
Gerçekten ana sütü çok önemliymiş.
Oo, nice.
Bırak I am drinking. Ananın amı Cemile.
<laughs> Abi ben Amerikan dublaj bayılıyorum. Bir dakika şuraya şerefsiz at vardı, dur. Bunu da kapatamam. Bir dakika. <laughs> Amerikan dublaj burada kalsın.
Ay maşallah.
Bırak I am drinking. Ananın amı Cemile.
Bırak I am drinking.
Ay maşallah.
Ehliyetini ver. Ehliyetini alayım. Sağa çek. Ehliyet ver. Ehliyetini ver, kaçma. Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Ben şiddete
Oo. Allah. Bana da çok uzun süre salak dedi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Neden bu video? Anlatsana biraz. Neden bu video? <laughs> Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Niye hep benim rezil olduğum videolar ortalıkta? Bir tane de güzel bir şeyimi paylaşın ya. Çok uzun süre salak dediler bana. Ben de bir ara salak olduğumu düşünüyordum.
Artık düşünmüyor musun?
Ya Instagram'da chat bir şey diyeceğim, gülme. Chat gülme gülme bir dakika. Chat gülmeyin. Alfa mı? Ya Instagram'da anlamadığım bir şekilde benimle alakalı dolaşan videoların hepsinde ben bir şekilde rezil bir durumdayım ya. Alfa yaz yazmayın. Siz benim chatimsiniz. Siz benden yanasınız. Alfa falan yok. Yok yengeç, yok sola yatırıyor mu, yok safsın, yok şey işte. Şöyle dans ettiğim bir kesti koysalar. <laughs>
Dayı! Dayı! Nasıl geziyorsun öyle?
Dayı ne yapıyorsun? Dayı balans çalışıyor.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.
Yarrağın
Gibisin birazcık yesem çok Verir misin iki tane almayalım.
Ya.
Yarrağımın kafası.
Güzel bir dudaklar buluşsun ya.
Çok kötü.
Anlamam nedenini, üzmüşler
Allah'ım bu şarkı çok güzel. Chat sizden bana gelsin o zaman.
bebeğimi ya.
Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.
Ya ben değilim de.
Kid who's
Bir şey diyeceğim. O şarkının adı neydi? Kim biliyor, kim hatırlıyordu o şarkıyı? Adı neydi onun? Sar bu şehri mi? Sar bu şehri. Üzmüşler bebeğim. Ya çok güzel şarkı. Yemin ederim çok duygulandım şu an ya. Bugün zaten çok duyguluyum. Niye bilmiyorum. Her şeye böyle hem çok heyecan anlamam. Sarmışlar bebeğimizi. Üzmüşler bebeğimizi. Harika. Gerçekten harika. Birazdan yayında ağlarsam şaşırmayın. Bugün duygularım